on altıncı Sohbet. En'am Suresi yüz on bir yüz on beşinci ayet-i kerimeleri. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَوْ أَنَّنَا نَزَّلْنَا إِلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةَ وَكَلَّمَهُمُ الْمَوْتَى وَكَلَّمَهُمُ الْمَوْتَى وَحَشَرْنَا عَلَيْهِمْ كُلَّ شَيْءٍ قُبُلًا مَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ يَجْهَلُونَ. Sadakallahul azim. Risale-i Kutsiye'den. Bu bölüm Risale-i Kutsiye'nin yazılma sebebini ve isimlendirilmesini beyan eder. Sene bin iki yüz yetmiş bir idi. Muharrem'den dahi gün on bir idi. Budur galip o günlerden biriydi. Geceydi, gönülde dert bir idi. Dediler gel aziz Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyir idelim. Ya Rabbel Alemin, hepimiz sana sığındık. Kendimizi sana emanet ediyoruz. İmanımızı, amellerimizi, namusumuzu, şerefimizi sen muhafaza eyle. Sen daimi, baki ve muhafızsın. Neden söylüyorum bunları? Çünkü insanlar kaymak için bahane arıyorlar. En ufak bir fırsatta İslam'dan hemen taviz veriyorlar. İnsanlar ölümlerine çok var zannediyorlar. Halbuki ölüm aniden geliverir. İnsanoğlu belki de ölümüme çok az kalmıştır demiyor. Aman kaymayalım. Kimisi çarşafını çıkarır, kimisi şalvarını cübbesini çıkarır. Biraz sabırlı olsak ölüm bizi iyi bulacak. Şu ayeti kerimede buyuruluyor ki, sakın ölmeyin ancak Müslümanlar olarak ölün. Ali İmran yüz iki. Risale-i Kutsiye'deki beytimize başlayalım.
Sene bin iki yüz yetmiş bir idi. Muharrem'den dahi gün on bir idi. bin iki yüz yetmiş bir senesiydi. Muharrem ayının da on birinci günüydi. Bu hicri tarihtir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicreti hicri tarihin başlangıcı olarak alınmıştır. Bu eserin yazılmaya başlanmasına kadar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicret ettiği günden bin iki yüz yetmiş bir sene geçmiş. Muharrem hicri ayların birincisi olup ilk günü Müslümanların yılbaşıdır. Hicri yılbaşına hiç hürmet edilmez. Ama Hazreti İsa'nın doğumuyla başladığı kabul edilen miladi yılbaşında dünya ayağa kalkar. Bir peygamberin doğum günü günah işleyerek kutlanıyor ve bunun aleyhine konuşana da karşı çıkıyorlar. Sağmalcılarda yaptığım bir vaazda bir polis geldi ve bana sordu. Sen yılbaşının aleyhine konuşmuyormuşsun, öyle mi? Ben de konuşsam ne olur, siz Hristiyan mısınız? Dedim. O da sormayın, neyiz belli değil, dedi. Miladi yılbaşlarında hindi kesmeyin, evlerinizi süslemeyin, o güne tazim olmak üzere hiçbir harekette bulunmayın. Akrabalarınıza, komşularınıza da bunu duyurun. Hindi kesmek isteyen o günden evvel veya sonra kessinler, yesinler. Bunda bir beis yoktur. Budur galip, o günlerden biriydi. Geceydi, gönülde dert biriydi. Kuvvetli olan zannıma göre o günlerden biri idi. Geceydi, kalpte yalnız Mevla derdi vardı. Bu halde murakabe ederken bir zuhurat oldu. Bu zuhuratta manevi bir heyet geldi. Dediler gel aziz Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyir idelim. Dediler gel aziz Hakk'a gidelim, kemalin ta kendisi olan Mevla'nın cemaline seyredelim. Gözle görülen alemlerin dışında başka alemler de vardır. Melekler alemi, cinler alemi gibi. Bugün insanların çoğu bunları inkar ediyor, çoğu da bilmiyor. Hatta velilerin gösterdikleri kerametlere, zuhuratlara inanmayanlar var. Bir profesör hanım, cinlerin varlığına inanmıyormuş. Talebelerine çocuklar, melek, cin diye bir şey yok, onlara inanmayın diyormuş. Cinler kadına musallat olmuş. Hem de çok açık bir şekilde görünmüşler. Onlara hiçbir şey yapamamış. Kadın çok aciz kalınca müftülere, hocalara müracaat etmek mecburiyetinde kalmış. Okuna okuna üzerinden cinler gitmiş. O zaman cinlerin varlığına inanmış tabii. Cenab-ı Hak dünyada suç işleyenlere cezasını isterse hemen verir. Ancak azap vermekte acele etmiyor. Estaizu billah.
Ve Allahu Teala'yı zalimlerin yapar oldukları şeylerden asla gafil sanma. Onları kendisinde gözlerin yerlerinde karar edemeyeceği bir gün için tehir eder. Öyle ki başlarını yukarıya dikerek koşarlar. Gözleri kendine dönüp bakamaz ve yürekleri ise bomboş kesilmiş bulunur. İbrahim Suresi kırk iki kırk üç. Allah Celle Celaluhu cezaları tehir eder. Allah Celle Celaluhu her suç işleyenin cezasını dünyada hemen verseydi, insanlardan başka diğer canlılar da kalmazdı. Cinler o kadını perişan etti. Tevbe etmezse ahirette de Allah'ın emriyle melekler ona azap edecek. Sen varsın da melekler yok öyle mi? Diye orada istersen ana diye bağır, istersen baba diye bağır, fayda etmeyecek. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Artık sen bizim zikrimizden yüz çevirenden ve dünya hayatından başkasını dilemeyen kimselerden iraz et. İşte onların ilminden erebildikleri budur. Şüphe yok ki Rabbin yolundan sapıtan kimseyi en ziyade bilendir ve O hidayete eren kimseyi de en ziyade bilendir. Necm Suresi yirmi dokuz otuz. O müşriklerin bilgilerinin erişebildiği ancak dünya hayatıdır. Ahiret hayatını inkar ederler. Dünya hayatı çok kısadır. Bunun sonu vardır. Ahiretin ise yoktur. Sonu olanla sonu olmayan mukayese edilemez. Allah Celle Celaluhu insanı bu dünyada imtihan ediyor. Efendi babam Kuddise Sirruhu'nun oğlu Halit ağabeyi de mezara koyduk. Kayıp mı oldu? Yok mu oldu? Hayır. Halit ağabey daha önceden vefat etmiş olan hanımı için gece gelip beni kaldırıyor derdi. İnsan ölünce yok olmuş olsa gelip kaldırır mı? Seslenir mi? Yani yok oldu bilmeyelim. İnsan ölünce bedenini teşkil eden su, hava, toprak, ateş latifeleri su, hava, toprak, ateşe karışır. Ruhlar da dünyadaki durumuna göre ya illiyin ya da siccine gider. Ya Rabbi, bizim imanlarımızı, amellerimizi muhafaza eyle. Ahirette yüzümüzü ak eyle. Bizi rıza-i şerifine eriştir. Dersimizin ayetlerine gelelim. Eğer hakikaten biz onlara diledikleri gibi, eğer hakikaten biz onlara diledikleri gibi melekleri indirseydik, ölüler de kendileriyle konuşsaydı, bütün varlıkları karşılarında toplayarak senin doğruluğuna şahit ve kefil gönderseydik, Allah dilemedikçe yine şüphe yok ki iman edecek değillerdi. Fakat onların çoğu bu gerçeği bilmezler. En'am Suresi yüz on bir. Kureyş kavminden bazıları dediler ki, Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen bize haber veriyorsun ki Musa aleyhisselamın bir asası vardı. Onu taşa vurduğu zaman ondan on iki göze akıyordu.
Yine haber veriyorsun ki İsa aleyhisselam ölüleri diriltiyordu ve Salih aleyhisselam kayadan koca bir deveyi çıkartmıştı. Sen de bize açık bir mucize getir de biz de seni tasdik edelim ve sana iman edelim. Ve buna yemin ettiler. Hem de yemininin tekitinde çok mübalağa ettiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara ne istiyorsunuz diye sordu. Onlar da Safa Dağı'nın altına çevrilmesini istiyoruz dediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu yapsam bana iman eder misiniz buyurdular. Onlar evet sana tabi oluruz dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ellerini kaldırıp dua etmeye başladığı anda hemen Cibril aleyhisselam geldi de ya Muhammed, dilersen Safa Dağı altın olacak. Lakin bir mucize getirir de o mucize tasdik edilmezse azap indirilir. Kavmin helak olur. Dilersen Mevla Teala tevbe edecek olanları tevbe edinceye kadar tehir edecek dedi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları kendi hallerine bırakalım. Tevbe edecek olanlar tevbe etsinler dedi. Bunun üzerine evvelce konuştuğumuz ayet-i celile nazil oldu. Efendi babam Kuddise Sirruhu bize sordu ki, bu kadar melekler, bütün eşya sırasıyla şahitlik edecek de bunlar hala neden iman etmeyecekler? Sonra cevabını şöyle verdi. Çünkü mucizelere inanıyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hak peygamber olduğuna inanmıyorlardı. Yani aslında inanmıyorlardı. İnanç kabiliyetlerini de kaybetmişlerdi. Lakin inançları olmadığı halde mucizeleri görmek istiyorlardı. Bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her doğan İslam kabiliyeti üzerine doğar. Sonra anne ve babası Yahudi iseler onu Yahudi eder. Eğer Hristiyan iseler onu Hristiyan ederler. Mecusi iseler onu Mecusi ederler. Şu ayeti celile-i cemile de bu hususta açık bir delildir. Allah'ın dini ki insanları onun üzerine yaratmıştır. Rum Suresi otuz. Bütün insanlar Allah Celle Celaluhu'na inanmaya ve dini inancı kabul etmeye elverişli bir yaratılışla dünyaya geldi. Mevla Teala insanları iyi veya kötü diye belirleyerek yaratmadı. Herkese ortak olarak ilahi kitap inzal buyurdu. Peygamberler gönderdi, herkese, herkese aynı azaları verdi. Yani hepsine aynı sermayeyi verdi. Ama insanlardan kimi o sermayeyi Allah'ın istediği yere harcadı, iyi insan oldu. Kimisi de kötü yere harcadı, kötü insan oldu. Bir insanın beş oğlu olsa, hepsine birer milyar verse, kimisi kendisine verilen milyarı içki, kumar gibi fahiş yerlerde harcasa, kimisi de cami, tekke, medrese gibi hayır yerlerinde harcasa, burada babanın suçu olur mu? Ya Rabbi, şimdiye kadar sen muhafaza ettin, bundan sonra da ümidimiz sanadır.
İnsan devamlı Mevla'ya acziyetini söylemeli. Efendi babam Kuddise Sirruhu acize şöyle buyururdu. Estaizu billah. Rabbimiz bize hidayet verdikten sonra kalplerimizi saptırma. Katından bize bir rahmet ihsan et. Şüphesiz ki sen ziyade hibe edensin. Ali İmran Suresi sekiz. Ayeti celilesini çok oku. Zira imanımız Mevla'nın elinde bir ışık gibi. Düğmesine bastı mı anında söner. Allahu Teala kullarının fiillerini yaratıcıdır. Küfür olsun, iman olsun, taat olsun, isyan olsun. Ömer Ennesefi akaidinden. Binaenaleyh Mevla Celle Celaluhu'ne müracaat etmeli. Ondan ayrılmamalı. Velhasıl bu insanlar Allahu Teala'ya yalvarmasını, yakarmasını, boyun büküp istemesini bilmiyorlar. İnsan Mevla'dan zorla bir şey elde edemez. Kul Mevlasına acziyetini devamlı arz etmeli, yalvarmasını bilmeli. Dersimizin ayeti ne muazzam bir ayet. Kainat bir araya gelse insana iman ettiremez. İnsan ancak Allahu Teala isterse iman eder. Böylece biz her peygambere insan ve cin şeytanlarını düşman yaptık. O şeytanlar aldatmak için birbirlerine sözün yaldızlısını telkin ederler. Eğer Rabbin dileseydi bunu yapamazlardı. O halde onları uydurmakta oldukları yalanlarıyla baş başa bırak. En'am suresi yüz on iki. Yani Mevla Celle Celaluhu buyuruyor. Habibim, senin için düşmanlar kıldığımız gibi, yarattığımız gibi ve o düşmanlar sebebiyle imtihanlara maruz kaldığın gibi bütün peygamberlere de düşman kıldık. Bütün peygamberlere de düşmanlar kıldık. Bu eziyetler yalnız sana olmadı. Bütün peygamberlere oldu. Sen de onların arkadaşısın ama sen onların en üstünüsün. Bir hadisi şerif. Benim eziyet ve imtihan olduğum gibi hiçbir nebi eziyet ve imtihan olunmadı. Buna binaen İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu buyuruyor. İşte bunun için alemlere rahmet kılındı. Şu ayeti celile de buna benzer. İşte ey Resulüm, sana Mekke müşriklerini böylece düşman yaptığımız gibi senden önce de her peygamber için mücrimlerden bir düşman yaptık. Bununla beraber düşmanların kahrından koruyucu, onlara karşı zafer verici olarak Rabbin sana yeter. Furkan Suresi otuz bir. Dersimizin ayetinde insan ve cin şeytanlarını yani iki fırkanın serkeşlerinden düşman kıldık buyurulmuş idi. Bu nasıl tahakkuk eder? İzah etmeye çalışalım. Cin şeytanı bir mümini yoldan çıkarmaya ve onu yenmeye çalışır. Bunu yapamazsa bu defa kötü bir insana gider. Onun içine düşmanlık atmak suretiyle uğraştığı Müslümana onu musallat eder. Ne kadar acıdır ki cin şeytanı kendi yapamadığını insana yaptırıyor. Malik bin Dinar rahimehullah buyuruyor ki, İnsan şeytanları benim üzerime cin şeytanlarından daha şiddetlidir.
Çünkü cin şeytanları Allah'a sığındığım vakitte benden gidiyor. İnsan şeytanı ise aşikare bana geliyor. Göz göre göre beni kötülüğe sevk ediyor. Cin şeytanı ise insanı aşamaz. Ama insan şeytanı birçok güçler kullanabilir. İnsana kötülük yaptırmak için para da verir, mal da verir, birçok şey verir. Cin şeytanı, cin şeytanına, insan şeytanı, insan şeytanına veya cin şeytanı, insan şeytanına aldatmak için yaldızlı söz vahyeder. Vahiy gizli kelama ve süratli atılan söze denir. Tabii bunu Mevla Celle Celaluhu diliyor da yapıyorlar. Mevla Celle Celaluhu'nun dilediğinden kurtuluş var mı? Şu da var ki, Mevla Celle Celaluhu şeytana insanlarla uğraşmasına müsaade etmiştir. Ama diğer taraftan da insanı muhafaza eder. Sana verilen irade-i cüziyeyi Allah Celle Celaluhu yolunda sarf edersen seni muhafaza eder. Hazreti Hamza'yı parça parça yapıp şehit ettiler. Ona ne oldu? Kazandı. Ona bu kötülüğü yapanlar kaybettiler. İnsanları aldatmak için bazıları yaldızlı ve aldatıcı, nefsin hoşuna gidecek sözler sarf ederler. Bunlar Allah'ın izniyle oluyor. Onların kötülük yapmalarına Mevla Celle Celaluhu izin veriyor. Fakat müminlerin de kötülüklerden ve şerlerden korunmaları için Mevla Celle Celaluhu tarafından büyük yardımlar, manevi ilaçlar vardır. Bu da İslam dinidir. Yukarıdaki ayeti celilede geçen Rabbin dileseydi onu da yapamazlardı. Artık onları uydurdukları şeylerle baş başa bırak. Kavlinde hikmetler vardır. Bir ana evladına kötülük diler mi? Dilemez. Himmeti sana kötülük dokunmamasıdır. Ama onu becerir ya da beceremez. Mevla Teala bize anamızdan babamızdan daha merhametlidir. Her şeyin en iyisini bilir ve dilediğini yapmak onun kudret elindedir. İnsan dünyayı, rütbeyi, riyaseti sevmemeli. Derdi sadece Allah'ın rızasını kazanmak olmalıdır. İnsan o zaman muvaffak olur. Buna dair bir misal irad edebiliriz. Büyüklerden birisinin müritleri geldiler. Ona şeytanın vesvesesinden şikayetlendiler. O da onlara nasihat etti. Biraz sonra şeytanı lain geldi. Şeyh efendi, müritlerinden kurtulamıyorum. Bunlara bir şey söyle, dedi. Bunun üzerine Şeyh efendi, ne yapıyorlar, diye sordu. O da, dünyayı elimden alıyorlar, dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, insanları İslam'a davet ederken kafirlerin canı sıkılıp bundan hoşlanmadılar. Toplanıp dediler ki, bunun maksadı nedir? Para mıdır? Gayesi bu ise aramızda para toplayalım, ona verelim. Hepimizden çok parası olsun. Eğer arzusu evlenmek ise en güzel kızlarımızı ona verelim. Hepimizden çok karısı olsun.
Eğer riyaset diliyorsa bizlere reis olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gidip bu teklifleri yaptılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu ki, ben bunların hiçbirini istemek için gönderilmedim. La ilahe illallah kelime-i tevhidini kabul ettirip yerleştirmek için gönderildim. İşte ey cemaati müslimin, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem madem bizim peygamberimizdir ve biz ona ümmet olduk, ona uymamız ve onun gibi amel etmemiz lazımdır. Biz dinimize sahip çıkarsak ne zararımız olur? Hiç. Eğer din sebebiyle bir şey kazanırsak başkalarına da hiçbir zararımız olmaz. Ne oldu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tek başına selamete çıktı. Zafere ulaştı. Dünyaya karşı haris olmamalıyız. Sadece Allah'ın rızasını gözetmeliyiz. Ve hiçbir zaman da büyük konuşmamalıyız. Dersimize gelelim. Şeytanlar birbirlerine daha niçin vahyediyorlar? Bir de o yaldızlı söze ahirete inanmayanların kalpleri meyletsin. Ondan hoşlansınlar ve kazanmakta oldukları günahı onlar da kazansınlar diye öyle yaparlar. Şeytanlar vesvese verirler. En'am suresi yüz on üç. Bu ayet-i celilede işaret vardır ki bu belalar Allahu Teala'ya ulaşmak için bir nevi bineklerdir. Bunların en şiddetlisi de düşmanların gülmesidir. Peygamberlerin rütbesi çok yüksek olduğu için kafirlerin onlara olan düşmanlıkları da çok şiddetli olmuştur. O zatlar için bu belalarda terakkiler ve tecelliler vardır. Arap müşrikleri zor işlerinin halli için kahinlerden birinin hükmüne müracaat etmeyi adet edinmişlerdi. Bir gün toplanıp Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldiler ve biz senin hak üzere olduğunu bilmiyoruz. Dilersen seninle Yahudi alimlerinden veya Nasara piskoposlarından birine gidelim. Onlar aramızda hakem olsun da hak üzere olup olmadığını onlara soralım. Onlar senin hakkında kitaplarında bir şey biliyorlarsa bize haber versinler, dediler. Bunun üzerine Allahu Teala müşriklere red olmak üzere bu ayeti celileleri inzal buyurdu. Size mufassal kitap indirir dururken o Allah'ı bırakıp da onun gayrısını hakem mi arayayım? Kendilerine kitap verilen şu kimseler o kitabın Rabbi tarafından hak ile indirildiğini biliyorlardı. Öyle olunca şüphe edenlerden olma. En'am suresi yüz on dört. Bize başka hakem ne lazım? Mevla Celle Celaluhu'nden gayrı hakem olur mu? Kur'an-ı Kerim hakkı mültebis, giyinici, tanıtıcı olduğu halde indirilmiştir. Nasıl biz onun hakemliğini bırakacağız da başkasını hakem tayin edeceğiz? Mevla Celle Celaluhu, Habibim, Mevla Celle Celaluhu, Habibim sakın şüphe edicilerden olma buyurdu. Yani onların bu Kur'an'ın hak olduğunu bildiklerinde şüphe edici olma. Bundan sebeple de onlardan inandıklarına dair bir belirti yok. İnatlarına yapıyorlar. Yazıklar olsun. Aman Allah'ım sana sığındık. Rabbinin kelimesi doğruluk ve adaletle tamam oldu. Onun kelimelerini tebdil eden yoktur. İşte o ziyade işitici ve ziyade bilicidir. En'am suresi yüz on beş. Rabbinin kelimesi tamam oldu. Cümlesinin manası, kıyamet kopuncaya kadar mükelleflerin ilmen ve amelen muhtaç oldukları şeyi beyanda kafi olmakta nihayete ermiştir. Tamamlanmıştır. Sıdık, doğru, sıdık, doğru ve adıl olmasında nihayete ermiştir. Haberlerini vermekte, vaatları bildirmekte. Mesela Mevla Celle Celaluhu'nun Zat-ı Pâk-i Sübhaniyesinden, sıfat-ı sübutiyesinden, sıfat-ı selbiyesinden haber vermesi gibi. Vaat müjdeleyici haber ve vaid korkutucu haber hakkında, sevap ve ikab hakkında haber vermek gibi. Geçmiş haberlerin hallerini, gelecek gayıpları da haber vermek gibi. Hükümlerde adalet bakımından, mükelleflerle alakalı hükümler bakımından namaz, oruç, namaz, oruç, hac vesaire gibi şer'i teklifler her şeyi haber vermekte nihayete ermiştir. Yani Kur'an kafidir. Başka bir şey istemez. Mevla'yı bildirmek bakımından, ileride bilinmeyen şeyleri haber vermek bakımından, Mevla'yı bildirmek bakımından, ileride bilinmeyen şeyleri haber vermek bakımından her şeye kafidir. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Müslümanlara yardım eyle, Müslümanları uyandır, Müslümanları dünyada hep kazandır. Müslümanlara Kur'an'da, şeriatte, dinde, Rızaullah'ta, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iktidada birlik ver. Hocalarımıza, şeyhlerimize yüksek dereceler ihsan eyle. Sultan Selim ve arkadaşlarına büyük dereceler ihsan eyle. Efendi babamızı bizden, bizi efendi babamızdan, cümlemizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ayırma. Şu cemaati Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında cem eyle. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.